Atlamadım tabii. Önce derin mi, boyumu geçer mi diye baktım. Su tam sevdiğim gibi sığ başlıyor, sonra derinleşiyordu. Kıyıdan uzaklaşmadan hızla suyun içinde koşmaya başladım. Etrafımdaki sular havalanıyor, yağmur gibi tekrar üstüme dökülüyordu. Kıyıdaki insanlar bana bakıp gülüyorlardı. Çok keyifli bir oyundur bu. Denize girince siz de yapın ama dikkat edin. Anneniz babanız yanınızda. Yoksa sakın kıyıdan ayrılmayın. Ben öyle çok eğlendim ki Şeker de dayanamadı, yanıma geldi. Aynı şeyi birlikte yapmaya başladık. Oyun daha da güzelleşti. Yetmezmiş gibi annemle babamla geldiler. Bizim gibi hızlı koşamıyorlardı ama biz hızlı gidip sonra dönerek onları da oyuna kattık. Çok eğlendik, hepimiz gülüyorduk. Köpekler güler mi demeyin. Güleriz. Yüzümüze dikkatli bakarsanız görebilirsiniz. Gerçi gülünce dişlerim fazla görünüyor, yakışıklılığım bozuluyor ama bu kadar eğlenirken nasıl göründüğümü düşünemem. Eğlenmek güzel görünmekten daha kıymetli bence. Biz böyle atlayıp zıplarken Mehmet Baba o güzel etleri pişirmek için ateş yakmaya gitti. Biz de Şekerle ona yardım olsun diye çalı çırpı toplamaya başladık. Anne kumsalda kaldı. O benim öykülerimi yazdığı için defterini çıkarıp ara sıra notlar alıyordu. Tam birkaç çalıyı ağzıma almıştım ki bağırışmalar duydum. Anneye bir şey oldu sandım. Var gücümle koşmaya başladım.